Selam arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizinle bir konu konuşacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, siz de 4000 saat ve 1000 aboneye geçtiğimin kanıtı. Para kazanmam da açılmıştı. Evet arkadaşlar. Şu anda 1000 abonem var ve şu anda 4036 saatim izlenmiş. Ama ben geçtim arkadaşlar. Bakın burada kanıt. Instagram adresime yüklemiştim. Oradan buldum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şunu açıklayayım. 1000 aboneyi de yaptım. 4000 saatte yaptım. 20 TL'de kazandım. Ama şu anda YouTube kanalımda para kazanma aktif değil. Çünkü ben bir videoyu 3 kanala yükledim ve tekrarlanan içerikten dolayı kanalım para kazanması kapatıldı. Evet arkadaşlar. Ben şuna net bir şekilde söyleyeyim. Bak, aboneyi de hileyle kastım. Saati de izleyle kastım. Açtım mı? Açtım. Ama ben YouTube'da bazı şeyleri bilmediğim için kanalım kapatıldı. Sıkıntı yok. Şu anda da vergi var zaten. Kazansam da olur, kazanmasam da olur. Düşünsene, %38 vergi alıyorlar. %38. Ulan oğlum, bir YouTuber o kadar kazanır mı ya? Ya ben kazanamam şayet. Ben o parayı çekene kadar ilk önce para 200'e tamamlanacak. Anca öyle çekeceğim. Tabi kanalım ya da adrensem kapanmazsa. Evet arkadaşlar. Zamanla 4000 saati ve 1000 aboneyi geçtim. İstesem hala geçerim. Hala geçerim abi. İnatlaşmayın, hala geçerim. Beni tehdit ediyorsunuz geçemezsiniz diye. Ama ben istesem geçerim. Tamam mı? Arkadaşlar bu videoyu pazartesiye kadar idare edin. Pazartesi yeni video gelecek. Ve bu video %100 kalkacak. Bakın 4000 saatte yani 4000 saati nasıl yaptığımı açıkladım. Ve 1000 aboneyi nasıl yaptığımı da açıkladım. Kanalımda bir sürü video var. Ama arkadaşlar şunu unutmayın. Eğer attığınız videolar izlenmezse para kazanamazsınız. Bunu söyleyeyim. Yani 4000 saati geçmişsin, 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 geçmemişsin önemi yok. Attığınız video izlenecek. YouTube aramalara düşsün. Bir de YouTube aramalara düşsün. Önerilerine düşsün. Arandıkça bulunsun. Yeter.
Oyun kanalları işi daha zor. Allah onlara yardımcı olsun. Evet arkadaşlar, bu video pazartesiye kadar yayında kalacak. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Abone sayısı hileli, saatte hileli. YouTube beni mahkemeye cezalandırabilir. Hiç umurumda değil. Ben cezamı zamanında çektim. Kazanmam açıldı, sonra geri kapandı. Benim hatam yüzünden bakın. Bazılar ama arkadaşlar namuslunuzla 4000 saat yaparsanız 12 ayda, yani bir yılda helal olsun size diyorum. Bu videoyu öylesine paylaşacağım. Pazartesi yayından kalkacak bu video. Sizi seviyorum. Etiketler açıklama kısmıyla hiç uğraşmayacağım. Nasıl yaptığımı siz de biliyorsunuz. YouTube kanalımda var. Sizleri seviyorum. Eskiden bilgisayarım da vardı. Oraya hiç girmem. Yani arkadaşlar YouTube tam para kazanmanız, yani YouTube işi zor. Haftada bir video açacağım. Ben haftada bir video atıyorum. Ha. Şimdi ben video atıyorum. Bak şimdi şöyle bir şey var. Ben video atıyorum. Bir arkadaş da video atıyor. Ben videomun içeriği daha iyi olsa dahil adam öbürlerini tercih ediyor. Mesela. Niye? Onun kapak fotoğrafı daha iyi mesela. Açıklaması, etiketleri vesaire vesaire. Örnek vereyim. Ben takiple kazan çektim mesela. Takiple kazan nedir? Vesaire vesaire. Ben çektim 25 dakika. Adam çekmiş 10 dakika. O adamın videosu benden daha fazla izleniyor. Niye? Ben doğruları söylüyorum çünkü. Bak şimdi şöyle düşün. 4500 kredi 1 TL. Abi oradan kredi niye kasıyorsun ki? Ya yazık yani. Ne? 5 TL'de mi ne çekebiliyorsunuz? 10 TL'de mi? Hala ödeme yapıyor mu? Bilmiyorum. O kadar yırtınıyorsunuz. Tamam, para kazanman geçtin. Hadi hileyle hurdayla ya da namusunuzla geçtiyseniz helal olsun. Geçtiniz. Abi senin videoların izlenmiyorsan para kazanamazsın ki. Yani videolarınız izlenmiyorsa, hileyle kasıyorsanız ve videolarınız izlenmiyorsa sıkıntı.
Şöyle diyeyim ben size. Bakın şimdi şöyle bir durum olabilir. Videolarınız küçük küçük izleniyor olabilir. Mesela atıyorum 2 dakika, 3 dakika. Tamam mı? Onlardan para kazanabilirsiniz. Ama attığınız videolar hiç izlenmiyorsa boş boşuna 4000 saati geçmeyin. Şöyle olabilir. Şöyle diyeyim. Siz hayatınız boyunca 4000 saati geçemeyebilirsiniz. Belki de 1000 aboneye geçemeyebilirsiniz. Ama attığınız videolar izleniyorsa, ama arkadaşlar kazancınıza haram para bulaştırmayın. Günümüzde helal haram kalmadı da. Yani paranı bul ve gör. Ben şu anda seviniyorum. 4000 saat ve 1000 aboneyi yapmama rağmen seviniyorum. Neden yapmama rağmen seviniyorum? Yaptım acı. Ben bunu hileyle açtım. Al hileyle açtım. Nasıl açtım da YouTube kanalımda var. Bu videoyu pazartesiye kadar izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hayatta her şey istediğiniz gibi olsun.